Ee, ben ne zaman başlıyorum çalmaya?
Acele etme. Dans gösterisi var. Haber vereceğim ben sana.
Harika bir gece şekerim. Kutlarım.
Teşekkür ederim.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Mutlu yıllar.
Mersi Boraycığım.
Güzel parti.
Özenle hazırladım.
Müsaade var mı?
Tabii.
Müsaadenizle.
Parti çok güzel olmuş.
Mutlu yıllar hayatım.
Mersi şekerim.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Havyarı fazla kaçırdım galiba. Aa, biraz hava alsam iyi olacak. Aa, keyfine bak. Hemen dönerim.
Bir şey merak ediyorum ben.
Kesin yine acayip bir şey geliyor.
Hayda, o ne demek şimdi başkomiserim?
Yani şu gazetelerin magazin eklerini okumaya başladığından beri acayip acayip sorular soruyorsun Selim.
Tamam. Tamam. Siz keyfinize bakın. Önemli bir şey yok.
Tamam, bırak alınganlığı şimdi. Sor bakalım, merak ettim.
İnsanlar neden evleniyorlar ya?
Al işte, az önce söylemedim mi?
İşte insanlar evleniyorlar. Sonra ya gidip birbirlerini aldatıyorlar ya da boşanıyorlar. Çok saçma yani.
E cevabı çok basit. Geçinemiyorlar.
Şu rakamlara bakın başkomiserim ya. iki bin on yılının ilk üç ayında doksan bin kişi evlenmiş, otuz bin kişi boşanmış.
Demek ki evlenenler daha çok.
Bu işte bir gariplik var. Ben çözeceğim bu meseleyi.
Sen kafayı evliliğe taktın bence.
Yani bizim de zamanımız geldi artık. Öyle tongaya basmayalım.
Lord Byron ne demiş biliyor musun Selim?
Ne demiş?
Bütün trajediler ölümle, bütün komediler de evlilikle bitermiş.
Onur! Taşıyamıyorum. Kahraman! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Ayda! Çekil! Yardım et! Ambulans arayın! Bir ambulans çağırsın! Bir ambulans çağırsın!
Merkez kırk beş yirmi beş.
kırk beş yirmi beş dinlemede.
Etiler Ulus Çamlık Konakları yirmi numarada şüpheli ölüm vakası.
Anlaşıldı merkez. Hadi bakalım.
Her türlü gayrete rağmen havuzdan çıkarttıkları arkadaşlarını hayata döndüremeyenler hayret ve korku içindeydi. Az sonra olay yerine gelecek olan kahramanlarımız suya atıldı mı, düştü mü yoksa biri mi ittiden başlayarak yine zor sorulara yanıt arayacaklar. Burada olan ve olmayanlarla konuşarak ve iğneden ipliğe hiçbir ayrıntının gözden kaçırılmadığı olay yeri inceleme sonuçlarını dikkate alarak kısa süren ve dolu dolu yaşanan bir hayatın filmini sondan başa doğru sarmaya çalışacaklar.
Kadın adı Ayla Sönmez, otuz beş yaşında. Bugün de doğum günüymüş. Evinde özel bir parti veriyormuş.
Vay be, işe bak. Doğum gününde ölmesi. Al sana trajedi.
Kaç kişi davetliymiş partiye?
Tam olarak bilmiyorum başkomiserim. Ama aşağı yukarı yirmi kişi varmış. Dansçılar, müzisyenler ve çalışanlarla beraber bu sayı otuzu bulur.
Giden biri olmuş mu?
Elimizde davetli listesi var. İsterseniz kontrol edebiliriz.
Bu sefer işimiz zor gibi gözüküyor başkomiserim.
Havuzda boğulmuş başkomiserim. Kaza gibi gözüküyor. Davetlilerden birkaçı suya atlamış, kadını çıkartmışlar. Suni teneffüs ve kalp masajı yapmışlar. Ama pek bir işe yaramamış. Ambulans geldiği zaman kadın çoktan ölmüş.
Kimi kimsesi var mıymış?
Yokmuş. Evliymiş ama altı ay kadar önce boşanmış.
Davetliler nerede?
Partinin yapıldığı evin büyük salonunda başkomiserim.
Ya diğerleri?
Onlar da salondalar.
Tamam aşkın sağ ol. Ben aksini söyleyene kadar kimse bir yere ayrılmayacak, anlaşıldı mı?
Emredersiniz başkomiserim.
Nedir? Sizce cinayet mi?
Bilemiyorum. Kazaysa bile bu sefer riske girmek istemiyorum.
Peki ne yapacağız başkomiserim? Otopsiden ve laboratuvardan sonuç gelene kadar insanları burada tutmak imkansız.
Evin kahyasıyla bir konuşalım. Davetli listesinden teker teker kontrol edip herkesten parmak izi, adres, swap alalım.
Baş üstüne.